Böyle ülke mi yönetilir, böyle memleket mi yönetilir? AFAD üç gündür mesaj atıyor. E, afet geliyor, sağanak yağmur geliyor. Yolu trafiğe kapat. Su dolmuş, bir tane kepçeyle, iki tane su çekiciyle sabahtan beri bu suyu boşaltmaya çalışıyorlar. Yazık bu insanlara. Su akar yolunu bulmuyor, canlar gidiyor. Yazıktır. Vallahi billahi böyle ülke yönetilmez, böyle memleket yönetilmez. Urfa yüzde yetmiş A K P'ye oy veriyoruz. Hani nerede? İnsan canı bu kadar mı ucuzdur ya? Yeter artık, Urfa değişsin. Vallahi billahi değişsin artık ya. Bıktık arkadaş, bu ne ya? Tesadüfen yaşıyoruz yani. Bakın siz de görüyorsunuz, sabahtan belli iki tane makineyle su çekiyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanı yapamıyor ki, bilmiyor ki adam. Adam, adamda suç yok. Adamda hiçbir suç yok. Ona oy verenler, onu başımıza getirenler suçlu. Yapacak bir şey yok. Ha, kader deyip geçeceğiz, başsağlığı diyeceğiz. Yok öyle kader. Avrupa ülkelerinde böyle kader diye bir şey yok. Önlem alacaksın abi. Geleceği belli.